Birden gidince merak ettim. Telefonunu açmadın. O yüzden eve geldim.
Ben de kahve almıştım. Yanına geliyordum ama Havva ile konuşuyordunuz. Rahatsız etmek istemedim. Yusuf, ben eve gelince düşündüm. Bence sen Havva ile barışmanın yolunu bulmalısın. Sizin için en iyisi budur belki. Seni merak etmiş. Peşinden gelmiş.
Sen düşünme şimdi bunları. Ben düşünmek istemiyorum çünkü.
Ama Yusuf, şimdi sinirlisin. Peki sakinleşince?
Bade, ben ne istediğimi biliyorum. Onunla bizim yollarımız ayrıldı zaten. Onu düşündükçe, yüzünü gördükçe yaptıkları aklıma geliyor. O yüzden bunları unutmak istiyorum ben. Hem bunları söylemeye gelmedim ben buraya. Sokak ortasında konuşmayalım. Akşam bir yemek yiyelim birlikte.
Yok, olmaz. Yani çok yoruldun. Bence bugün sen iyi, güzel bir dinlen.
Yemekte dinlenirim ben. Akşam alırım seni.
Tamam.
Buyurun Bade Hanım.
Şirkette misin baba?
Evet. Neden sordun?
Seninle çok önemli bir şey konuşacağım. Hemen geliyorum.
İyi. Gel bakalım. Hoş geldin Bade. Geç otur. Sana şöyle güzel bir kahve söyleyeyim. Birlikte bir kahve içelim.
Sağ ol, ben bir şey içmeyeceğim.
Yine ateş almaya geldin öyle mi? Laflarını her zamanki gibi böyle peş peşe sıralayıp gideceksin.
Doğru. Artık aramızdaki ilişki böyle oldu. Ateş alıp ateş vermek gibi.
Peki. O zaman hiç uzatmayayım. Yusuf'la ilgili dediklerimi düşünüp bir karar vermişindir.
Hayır baba. Sana söylediğimi yapmaya karar verdim. Bu gece annemle İstanbul'a taşınıyoruz.
Allah Allah. Benim karımla yani öyle mi?
Böyle olmasını ben de istemezdim. Burada yaşamanın yolu senin koyduğun şartlara uymaktan geçiyor. Bu da bana uymaz. Annemi de burada bırakamayacağıma göre başka çarem yok.
Sen fazla oluyorsun küçük hanım. Benim iznim olmadan karımı alıp hiçbir yere gidemezsin.
Ne olur uzatmayalım. Akşam evdeyiz. Vedalaşmak istersen gelirsin. İyi akşamlar.
Buyur kızım, hoş geldin.
Ben evi boşaltıyorum Remzi Bey.
Niye? Bir yer mi akıyor, kokuyor? Ha, bir sorun varsa hallederiz hemen.
Yok hayır, evle alakalı bir sorun yok. Öyle olması gerekiyordu.
Biliyorsun, müessesemizde alınan para geri iade edilmiyor. Sana yenisini bulalım.
Ben zaten parayı geri almayacağım. Anahtarı vermeye geldim.
Ama böyle benim içime sinmez ki. Sana yeni bir ev bulalım bak. Elime çok yeni evler geldi. Çok güzel. Bak hele bir tanesi var. Saray gibi saray.
Ben İstanbul'a taşınıyorum Remzi Bey. Eve falan ihtiyacım yok.
Ya niye ki?
Size hayırlı işler.
Bunlar da cins be cins.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.